Ne oluyor?
Oturuyor.
Efendim Fransa'dan misafirimiz var.
Şimdi nasıl bakıyor bana?
Ahadi abimiz Fransa'dan geldi.
Oğlan kucağımdaydı ya.
Bu da Ahadi abinin oğlu.
Ya şeyden ipinen aldırmış herhalde.
Okan Çavuş.
Bu da Ahad. Efendim bir de bugün şeref misafirimiz var. Şeref misafirimiz ayağı uğurlu adam. Köyümüzün gülü. Efendime söyleyeyim.
Ağası.
Köyümüzün ağası, yiğitlerin yiğidi kim biliyor musunuz? Dedelerin dedesi. Koçum benim burada. Koçum burada. Koçum burada. İsviçre'de, Almanya'da, Avusturya'da, Fransa'da torunlarına bir selam bay bay et bakayım dede.
Hepsinden de gözlerinden öpüyorum.
Hepinizin gözlerinden öpüyor. Ve çok selamı var. Tabi bizlerin de, Atay'ın da, Ahad'inin de, Ahad'in de, aşkımın da tabi. Hepsinin çok selamı var. Türkiye'den çok çok selamlar. Koçum benim. Bu ayağı uğurladı. Bunlar ne zaman mantara gitsek ulan arkadaş poşet poşet mantar getiriyor.
Geçen kimi dikir ha?
Ayağı çok uğurlu bir adam.
Şey çekmiş diyor.
Mantara götürdük. Bir mantar buluyor.